Kafa doktoru da diyebilirsin. Aslında yaşam koçu. Bitkisel destek ürünlerimiz de var. Bir kartımız bulunsun. Zihni Orkinos.
Selamun aleyküm hacı dayı.
Aleykümselam.
Tamamen bitkisel. Cima etmeden önce dipçik gibi.
Tövbe tövbe.
Sevgili Papaz Efendi, şu görmüş olduğum promosyon ürünümüz tamamen bitkisel karışımlardan hazırlanmıştır.
Anlamıyor.
Gergedan boynuzu, sanitas pererectus.
Hay maşallah. Kapat kapat. Ama ittirmeyin beyefendi. Bu mamülümüzün nitrik oksit ve G M P yolu üzerine bir etkisi kanıtlanmıştır. Kanıtlanmış.
Sallama, sallama.
Si. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma.
Başın öne eğilmesin vatandaş.
Gönül.
Gel, görecek güzel günler var vatandaş. Tamamen bitkisel, cinsel gücü arttıran gergedan boynuzu. Dik dur, eğilme. Hem hayatta hem yatakta. Geliyorlar. Kesin. Yırttık. Satış yapacağız. Para kazanacağız.
Allah'ın cezası.
Ne, ne oluyor be? Çabuk çabuk.
Da bir bunumuz eksikti bu mahallede.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne, adam mı kestik biz? Adam mı kestik?
Ferhat İlaç Kimya. Partiye gidiyoruz Ertan. Şu üstünü değiştir. Leş gibi yumurta kokuyorsun. Bas, bas, bas. Bu böyle olmaz. Bunu yaptırmamız lazım Ertan.
Yaptıralım abi.
İşin gücün lak lak. İçeride sosyalleş. Bizim bu ürünleri satmamız lazım.
Tamam.
İlaç gibisin sevgilim, tadın acı. Bir sabah, bir akşam aç karnına ben sana duacı. İlaç gibisin sevgilim, tadın acı. Bir sabah, bir akşam aç karnına ben sana duacı. Sanki zatüre olmuşum, ağız burun yamulmuşum, ateşim var kavrulmuşum. My burning turning darling. Sanki zatüre olmuşum, ağız burun yamulmuşum, ateşim var kavrulmuşum. My burning turning darling. This love was a lie, why darling, why, why, why? Oh my eyes, don't cry, don't cry. What can I do sometimes? This love was a lie, why darling, why, why, why? Oh my eyes, don't cry, don't cry. What can I do sometimes?
Evet, ilaç sektörünün dinamosu Ali'ye teşekkür ediyoruz.
Bravo!
Bugün,
Evet Ali, bugün de
bugünün anlam ve önemini mahiyetinde kendi söz ve müziğini yaptığım güftemi seslendirdim. Hı hı.
ilaç sektörünün dinamosu Ali.
Gel buraya gel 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 gel. Gel gel gel. Ali yavaş. Ya Pupu ya. İyiydin iyiydin. Vallahi gayet iyiydin. Gerçekten. Yalnız hani İngilizce kısmı vardı. Hani söylemeseydin da, o da olurdu.
Yok, oktavına çıkamadım parçanın. La minörden gireydim iyiydi.
Ay ya boş ver zaten. <laughs> Baksana yani.
Bana mı güldü Azra?
Yok ya ne sana gülecek? Ya şurada bir tane adam var böyle garip garip güldü böyle aa, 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 aa diye. <laughs> Ona güldü.
Bana da öyle geldi. Azra bana gülmedi sanki.
Hadi gidelim.
Delikanlı. Çok iyisin aslında. Sadece kendi potansiyelinin farkında değilsin. Başkası olma. Kendin ol. Zihni Orkinos. Ara beni. Dik dur. Eğilme.
Abi sloganı karıştırıyorsun yine ha.
Fark ettim Ertan. Bu çocukta bir şey var. Zihni abin yanılmaz. Üzüm yiyen köpeği pekmez sıçana kadar kovalarlar. Biz de öyle yapacağız. Bu çocuk olur.
Olmaz.
Olur olur.
Olmaz ya.
Ya olur.